Selamun aleyküm Hüseyin emmim, geldin yine.
Aleykümselam hocam. Camiye gidiyoruz. Bakmaya bakalım abi.
Hayırdır, birazcık durgun gördüm seni. Derdin tasan nedir?
altmış seneden beri bir camiye başladık. Elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Allah razı olsun.
Her, herkesten bite, bitireceğiz inşallah.
Şimdiye kadar bu kadar yaptık. Ha.
Camiyi gezelim bir göster bana cami.
İnşallah, inşallah biter. Allah yardımcısı olur.
Hüseyin amcam, inşallah sizin başlattığınız bu projeyi gençler bitirecek inşallah.
İnşallah yavrum, inşallah. Bu kadar elimizden geldiği kadar yaptık. Müslümanlar inşallah yardımcı olur. Şu camiyi bitirirler.
İnşallah. Anam.
Yoksa korkarım ki gözümüz açık gider. Ne olur Müslümanlar yardım etse de bu cami bitse.